Biraz formattan bahsedelim. Şimdi burada toplam aylık ücret var ve biz bunları para cinsine çevirmek istiyoruz. Geldik şuraya, şu mavi hücreye. Sağ tıkladık. Hücre biçimlendire değil, numara biçimine tıklamamız lazım. Numara biçimi diyelim. Bu önemli. Numara biçimi. Para birimi dedik ve buradan TL diyor. Farklı para birimleri de var. Biz TL'ye ya da şu TL işaretine de tıklayabiliriz ve tek ondalık olsun. Şu şekilde gösterecek. Tamam dedik ve bütün hücreleri ilgili para birimini koydu. Ve şöyle bir sorun da var. Mesela aşağıki satırlarda mesai var. Şurada gördüğünüz gibi. Ama burada mesai yok ve biz bu boşluğun gözükmesini istemiyoruz. O zaman da şuraya mesela mesai yok yazacağız. Geldik çözümleye. Çözümleden seçeneklere. Seçeneklerde şu düzen ve biçimde boş hücreler için göster. Boş hücreler için ne gösterelim? MY gösterelim. Mesai yok manasında. Tamam dedik ve bu şekilde mesai yok dedi. Tabii şu da olabilir. Şunu ortalayalım. Girişe geldik. Şunu ortaladık. Tamam. Ya da sıfır da koyardık. Boş hücreler için sıfırı gösterebilirdi. Fakat bunun şöyle bir dezavantajı var. Geldik alan listesini açalım. Sağ tıkladık. Alan listesini göster dedik. Buradan ayrılış tarihini koyalım. Ayrılış tarihini değerlere koyduk. Ve bu sefer buna da MY yazdı. Neden? Çünkü biz dedik ki boşluk gördüğün her yere MY koy. İşte bu adam hala işte, Abdullah Tekkan hala işte. O yüzden burada bir boşluk var. Fakat o biz pivota öyle komut verdiğimiz için, boşluk gördüğün her yere MY koy dediğimiz için o da buraya boşluk koydu. Bunu yine belki burada olmaz. Çünkü bunu farklı bir pivot tabloda bunu gösterebiliriz, ayrılış tarihini. O zaman işte ayrılış tarihi olan yere işte hala işte yaz, halen işte yaz gibi ifadeler koyabiliriz. Ama burada aynı tabloda bu işlemi yapmamalıyız. O yüzden bunu geri alalım. Çözümleye geldik. Seçenekler. MY'yi sildik. Tamam dedik ve yine boşluklar gözüktü. Ayrılış tarihini buradan çekelim ve şurayı da silelim. Başka, mesela siz sadece Ar-Ge'yi görmek istiyorsunuz. Diğerlerini görmek istemiyorsunuz. Mesela şu bilgi işlemi kapattınız. Finansı kapattınız, idareyi kapattınız, insan kaynaklarını kapattınız. Muhasebe, şu eksiye tıklayarak burası artı olur. Bunların hepsini teker teker kapatabilirsiniz. Ya da toplam aylık ücreti görmek istiyorsanız Ar-Ge'yi de kapatabilirsiniz. Şu şekilde olabilir. Ama yani şu artıya ya da eksiye tıklayarak bilgiyi detaylandırabilirsiniz. Bazen şu tasarımı da vermek isteyebilirsiniz. Geldiniz şu pivot tablo araçlarındasınız. Şurada pivot tablosunda olmanız lazım. Tasarıma geldiniz. Şuradan işte şeritli satırlar olabilir.
Şu şekilde Ctrl Z ile geri alalım. Çizgiler yoktu. Çizgiler geldi. Şeritli sütunlar olabilir. Bu şekilde de oraya biçim verebilirsiniz.